Merhaba, ben Oussama Idrissi, inşaat mühendisliği öğrenciyim. Bugün bir akışkan mekaniği sorusu çözelim. Sorumuz şöyle, iki tankımız vardır. Suyla dolu. Bu soru iki kavram içerir. Bernoulli denklemi, bir de doğrusal momentum korunumu. Metni bu okuyalım. Su dolu iki büyük tank aynı kesit alanında küçük çıkış deliklerine sahiptir. İki su tankımız vardır. Böyle çıkışlar vardır. Kesit alanları aynıdır. Aynı alanımız var. Bir su jeti delik ile soldaki tanktan çıkmakta ve sağdaki tankın çıkış deliğini kapatan bir plakaya çarpmaktadır. Yani suyumuz buradan çıkıyor, bu plakaya çarpıyor. Bu plaka, bu tankın kapatan plakaya çarpıyor bu soldaki suyu. Akışı uniform, daimi ve kayıplarını ihmal edildiğini kabul ederek sağ tanktan plakaya uygulanan hidrostatik kuvveti, yani bu buradaki suyu bu plakaya hidrostatik kuvveti uygulanıyor bu yönde. Sağ tanktan plakaya uygulanan hidrostatik kuvveti dengelenmek için gerekli olan H yüksekliğini bahsettiği H yüksekliğini bu. Büyük H eşittir 5 metre. Yani bu H eşittir H eşittir 5 metre için bulunuz. Öncelikle şunu yapalım. Tam çıkıştaki akışın hızına ihtiyacımız var. Oradan bir su jeti olarak çıktığına göre şurada bir tam şu çıkıştaki iki noktası diyelim. Ve kayıplarına ihmal edildiğini kabul ederek diyor. O yüzden 1 ile 2 arası bir Bernoulli eşitliğini yazalım.
P1 bölü rho G artı V1 o kare bölü 2G artı Z1 eşittir P2 bölü rho G artı V2 kare bölü 2G artı Z1 Z2 Z2'dir. Hem giriş hem de çıkış atmosfer basıncıdır. Yani burada atmosfer basıncı, bir de burada da atmosfer basıncıdadır. O yüzden P1 eşittir P2 eşittir P atmosfer diyebiliriz. Burada V1 V2'ye göre son derece küçüktür. O yüzden V1 yani eşittir 0 diyebiliriz. Ve Z1 küçük H'tır ve Z2 0 zaten, çünkü referans düzleminde. Buna göre bu böyle gitti. Bu da gitti. Sonuçta bu denklemde geriye kalan V2 eşittir karekök 2 GH. Ve bu Torricelli denklemi diyoruz. Torricelli denklemi. Peki bu hızı bulduk. Yani yüksekliğine bağlı olarak elde edebileceğimiz V2 hızını bulduk burada. Şimdi sağ tankın plakaya uyguladığı hidrostatik kuvvet.
Şimdi bu sağ tankın uyguladığı hidrostatik kuvvet, bu noktaya gelen kuvvet aslında su yüksekliğini çarpı yoğunluk çarpı yerçekim ivmesi olacaktır. Yani böyle yapabiliriz, böyle yazabiliriz. P sağ eşittir yoğunluk çarpı yerçekim ivmesi çarpı yükseklik. H yüksekliği, büyük H yüksekliği. Şimdi sağ tankın plakaya uygulanan hidrostatik kuvveti dengelenmek için gerekli olan H yüksekliğini bulabiliriz. Şimdi şöyle bir kontrol hacmi çizeceğiz. Ve bu kontrol hacmi üzerinde momentum eşitliğini yazacağız. Momentum eşitliğini neydi? Toplam kuvvet eşittir toplam çıkan beta çarpı M çarpı V fark. Toplam giren beta çarpı M çarpı V. Ve buradaki beta eğer soruda herhangi bir bilgi vermediyse bir olarak kabul edebiliriz. Burada beta eşittir 1 olarak kabul edebiliriz. Buradaki beta aslında anlamı momentum akısı düzlemi faktörü. Buradaki beta momentum akısı düzlemi faktörü. Ve buradaki kuvvet aslında plakaya etkileyen dış kuvvet.
Plakaya etkileyen dış kuvvettir. Dış kuvvet yukarıda hesapladığımız hidrostatik kuvvettir. Aslında bu. Dolayısıyla buradaki hesapladığımız kuvvet O, J, H çarpı alan. Burada arkadaşlar sadece çıkan var. Yani giren yok. Arkadaşlar giriş yok olduğu için sadece çıkış var. Ve beta 1 olduğu için o nedenle eşittir rho çarpı V2 çarpı A çarpı V2 diyebiliriz. Bu debi oldu. Arkadaşlar dikkat edelim burada. Rho ile rho sadeleştirildi. Buradaki A ile A, F kare eşittir G H ve bu V kare aslında eşittir 2G H bu denkleme göre. O yüzden bu G ile G aslında bu büyük H, buradaki büyük H, pardon, evet. Sonra ne kaldı? H küçük h eşittir büyük H bölü 2, o da 5 metre bölü 2 eşittir 2,5 metre. Sonunda 2,5 metre tam alandaki denge durumu.
Yani bu yükseklik 5 metre olduğunda dengelemek için gerekli olan h küçük h yüksekliği 2,5 metre olması lazım. Sorumuz şöyle.